Otomatik doldurma özelliğiyle Excel'de ay gün isimleri veya belirli bir kalıp ile artan ya da azalan sayılar baz alınarak aynı kalıba uygun şekilde diğer hücrelere doldurulabilmektedir. Herhangi bir hücreye örneğin tıklayın. Ocak, January, February, Şubat gibi belirli bir kalıp halinde verileri girin. İşaretçiyi ay isimli hücreler, yazılı hücreler seçiliyken hücrenin sağ alt köşesine getirin. İşaretçi artı şeklini alacaktır. Sol fare tuşuna basarak aşağı doğru e, fare hareket ettirildiğinde, sütun boyunca e, sürüklendiğinde veriler otomatik doldurma özelliğiyle e, sürüklenen hücrelere doldurulacaktır. Bu sadece ay ismi, Ocak, Şubat gibi ay ismi olmayabilir. Belli veriler olabilir. Örneğin on, yirmi gibi artan veriler seçilerek e, sağ alt köşeden aşağı doğru sürüklendiğinde hücrelere otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan gibi e, doldurulacaktır. Otomatik doldurma özelliğine. Aynı şekilde sütun boyunca sürüklenebildiği gibi veriler e, o satır boyunca da sürüklenebilmektedir. on ve yirmi rakamlarına girelim. Bu kalıp seçiliyken yine sağ alt köşede artı şekli görüldüğünde cursor sağ tarafa doğru satırlar boyunca sürüklendiğinde yüze kadar e, otomatik doldurma özelliğiyle veriler girilebilmektedir.